Yavaş tamam mı?
10. Dur bir dakika. Ver ver. Ver.
Ay nasıl bağırıyor çocuk. Afra. Afra bekler misin beni? Afra beni beklemiyor ki.
Anne sen anne bekliyorsun.
Bana bak bana Afra. Bana bak gel bir şey söyleyeceğim. Bir gelir misin? Bir gelir misin? Gel buraya.
Bas. Meyla aşağıda dur. Nereden çıkarsa? Meyla.
Bak. Parka git anneciğim. Skuterını bırak, ben seni öyle çekemiyorum. Yavaş önüne bak, önüne bak. Anneciğim önüne bak. Oyuncaklara gel.
Anne benim tutmam.
Ben tutuyorum. Tutuyorum anneciğim. Afra gitti ya.
Ne var ya? Buradan çıkma.
Gördünüz mü arkadaşlar, bak Afra nerede, bak şimdi. Kayacak. Aha burada. <laughs> Afra ne yapıyorsun orada? Hadi kay bakalım. Gel. Geliyor geliyor geldi. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olur musunuz? Anneciğim neden ters biniyorsun? Düşersin ama. Afra. Ters çıktın. <laughs> Afra. Gel.
Ya ben seni var ya. Hadi hadi.
Hafsa kenara gel, kardeşin için sonra çık.
Hadi gel anneciğim. Gel. Bak kardeşin çıkacak, hadi gel. Gel.
Dikkatli in, tamam mı? Hadi gel anneciğim. Hadi gel. Çok ses var. Aferin. Hadi gel bakalım. Bu tarafa gelebilirsin.
Alıyor.
Hayır annem, o senin skuterın değil, seninki burada. Gel.
Ha, bu benim
Evet, seninki bende. Hadi bir ben seni havaya kaldırayım. İstemiyor musun? Neden? Uçar mı annem skuter?
Tut tut.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bize destek olur musunuz? Bakın Afra neler yapıyor böyle. Nasıl da tırmanıyor. Bu nasıl hareketler böyle? Dikkat et, tamam mı anneciğim? Aferin kızıma ya. <laughs> Ayaklarına bak ya. <laughs> Aferin. Nereye gidiyorsun? Hayır, düşersin, onu sakın yapma. O hareketi yapma, düşersin. Nereye gitti bu kız ya? Nerede acaba? Gelin bakalım nereye gitmiş. Ah, buldum buldum. Bakın buradaymış. Bakın bakın burada. <laughs> Buradayım annem.
Annesi.
Su mu? Tamam dur vereyim annem bir saniye.
Burada burada.
Bekle.
Gel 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 gel.
Nasıl çıkaracağım ben şimdi suyu?
Olmazdan.
Bir saniye dur. Al bakalım. İç suyunu. Yavaş. Tamam mı?
Ben de.
Tamam mı anneciğim? Ay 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 ay. Suluk düştü.
Tut.
Bir saniye anneciğim, tutacağım. Ver. Hadi bakalım.
Bunu tut.
Onu da mı tutayım? Ben hammal mıyım yani?
Evet tamam.
Nasıl evet <laughs> hammalsın? Ay, anahtarım düşerse bir dakika dışarıda kalırız vallahi. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi Afra'yı size göstereceğim. Park o kadar büyük ki Afra'ya yetişemiyorum bile. Tamam anneciğim. Bak bebek ne güzel binmiş, gördün mü?
Ama ben de binmek istiyorum.
Tamam, sen de bineceksin anne.
Gel hadi biz biraz kaydıraktan gidelim. Gel. Elisa. Ablam. Gel. Gel ablam.
Ay ay.
İnecek misin? Anneciğim inecek misin?
İneceğim.
Hadi gel.
İneceğim.
Heh.
Onlara çek hazır.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım. Teşekkür ederiz arkadaşlar. İyiyiz. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bize destek olur musunuz? Ne oldu anneciğim?
Sırtımı tut.
Ne?
Sırtımı tut.
Skuterın orada anneciğim, bir şey olmaz.
Tut. Tut böyle.
Hiçbir şey olmaz ona, sen merak etme. Hoppa. Hoppa. Uçuyor Afra, uçuyor. Afra uçuyorsun. <laughs> Afra uçuyor arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın. Uçuyor uçuyor. Havalara uçuyor. Sallayayım mı? Hoppa. Hoppa. Teşekkür ederim arkadaşlar, hoş geldiniz. Bizlere abone olup destek olur musunuz?
Korkarım. Ne yapıyorsun?
İnecek misin? İnecek misin anneciğim? Tamam, dur bakalım. Şöyle bir durduralım seni. Şimdi nasıl indireceğiz? Gel bakalım. Kalk ayağa. Kalk. Heh. Gel şimdi. Hoppa.
Sırtımı benim.
Hadi bir. Ama yavaş sür bak, ben sana yetişemiyorum öbür türlü.
Anne al.
Ne oldu anneciğim?
Abi benim sırtımı alacağım.
Almaz annem, onun da skuturu var.
Orada.
Almaz annem, niye alsın?
Orada.
Onun da kendi skuturu var.
Hayır yok.
Var var.
Yok.
Gidip spor yapalım mı seninle?
Hangi?
Bak arkandaki spor aletleriyle.
Ha, tamam.
Hadi gel. Yavaş. Buraya buraya gel buraya. Afra buraya gel buraya. Otur oraya. Hayır sen buraya otur buraya. Heh, oraya otur anneciğim. Hadi spor yap bakalım.
Sen öyle yap.
Tamam. Hadi bakalım yapabilecek misin? <laughs> Yapamıyor musun? Ha?
Sen de bana yaptın.
Yapamadın mı?
Oo, gel böyle. Gel spor.
Ha gel Trabzonspor'a gidelim.
Diğer spora mı gidelim? Tamam, Afra bunu yapamadı. Diğer spora gidelim arkadaşlar. Bakalım hangisine gitmeyi istiyor. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize destek olur musunuz? Annem bu ne? Düşebilirsin, dikkat et. Heh, oradan sallanabilirsin.
Ben nasıl yapacağım?
Hayır hayır. Bak gel buraya. Çık bunun üstüne. İki ayağınla çık bunun üstüne. Çık. Onunla da bas. O ayağınla da bas. Çık. Tamam. Şimdi kendini salla. Tut burayı. Burayı tut. Burayı tut. Heh. Salla. <laughs> Salla bakalım. Neden sallamadın? Dikkat et. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Evet abi hoş geldin. Kanalımıza abone olun.
Kafana dikkat et. Kafanı vuracaksın ya. Dikkat et. Annem oradan mı tırmanacaksın tekrardan? Hadi çık bakalım anneciğim. Ama düzgün çık. Düşersin, dikkat et. Gidiyor musun annem? Nereye gidiyorsun? Afra gene kayıplara gitti. O tarafa gidecekmiş. Bu bizim.
Senin?
Hı hı. Ne oldu ablacığım?
Gidiyor musun sen?
Hayır, ben buradayım. Tamam tamam, veriyor veriyor anneciğim. Bak veriyor. Bak abla sana getirdi, gördün mü? Teşekkür ederiz ablası. Hadi oynamak istersen oynayabilirsin. <laughs> Afra sen nasıl gördün o kızın skutura bindiğini? <laughs> Gene çok hızlı gidiyorlar. Önlerini keseceğim şimdi.
Anneciğim, abla da biraz binebilir mi?
Ama başkası tuturtanmadı.
Abla da biraz sürsün mü?
Burada bir tane daha.
Ama o başkasının. Ablan da biraz sürsün mü? Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ben bunu süreceğim. Başka tane tutacağım anne. Bir tane daha alacağız.
Tamam, ver biraz daha abla sürsün.
Ama bir tane daha alacağız.
Yavaş yavaş. Hadi bakalım sür yavaş yavaş.
Nereden aldınız?
Bunu biz marketten aldık.
Bana neden almadın?
Ama sen yoktun. Ay, yayınım gitti ya.
Hocam yayınım mı bitti?
Heh. Hadi. Tamam mı? Sürdün mü?
Sürmedim buraya kadar.
Hadi bir tane daha sür gel.
Ama oraya sürsün ya. Dönsün gelsin, dönsün gelsin.
Tamam, dönsün gelsin. Bir tane daha dönsün gelsin. İnşallah kırmaz.
Ne kırmaz inşallah.
Anne.
Su mu içeceksin?
Evet.
Bir dakika anneciğim.
Bana su yok, bana su yok. Araba elinde.
Hadi anneciğim, onu içtikten sonra skuterını al sür, tamam mı?
Ama ben yapıyorum.
Hadi ver suyu bana şimdi.
Oturayım.
Hadi gel. Ben.
Vallahi ben düzelttim şeyden.
Anneciğim, oyuncaklara binmek istemiyor musun? He? Oyuncaklara binecek misin? Ne istiyorsun? Salıncak mı? <laughs> Salıncaklar dolu.
Gidiyor mu?
Yok, gitmiyorum, daha buradayım. Afra'yla oynayabilirsin, tamam mı?
Aysel. Aysel. Biraz ben.
Hadi anneciğim. Ne yapalım? Ne yapalım? Niye parkta oyuncaklarınla oynamıyorsun sen?
Arkadaşlarım beni sevmiyor.
Nasıl sevmiyor annem? Oynuyorlar seninle, seviyorlar.
Bana gelsin.
Ha?
Sevmiyorlar.
Seviyorlar annem, nasıl sevmiyorlar? Seninle oyun oynamak istiyorlar. Kafanı vurursun, dikkat et.
Seni sarayım mı? Seni sarayım mı?
Meryem. Bak.
Bak böyle yapıyor mu?
Meryem bak bak.
Yapıyor musun sen? Ben böyle yapıyor mu?
Kafana dikkat et Afra. Hadi yürü, yürü oyuncaklara yürü. Yürü. Yürü hadi.
Ben
Ya bak. Bak onlar senin kafana çarpacak Afra. Biraz uzak uzak yürü. Yürü şu tarafa. Kaydıraklara yürü hadi. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz.
çıkarıyor mu?
Hadi anneciğim sen de kay. Hadi gir oradan sen de kay. Kay.
Geldi anne.
Hı?
Sesim geldi.
Eve gidene kadar tutacaksın artık.